Her aşkın yolu yanılır. Gördüm gözlerin karanlık kuyu, düştüm öldüm. Ah gönlüm şimdi başka yâre mesken. Ah el çekmiyor kara sevda bende. Sen hangi elde sevda olup açtın? Ben karlı dağlar misali yalnızım. Yok bir sitemim hayatta, her şey kısmet. Soldu gençliğim, ömrümü aşkla ziyan ettim.
Bacımızı sikti ya.
Ağla ceylan nasip değilmiş vuslat. Rahat uyu yar, sana hakkımı helal ettim. Yok bir sitemim hayatta, her şey kısmet. Soldu gençliğim, ömrümü aşkla ziyan ettim.
Kalkma bacını sikerim.
Ağla Enes nasip değilmiş vuslat. Rahat uyu yar, sana hakkımı helal ettim.
Devam et kanka, devam et.
Bitti mal şarkı. Neyine devam?
Tekrar söyleseydin ya.
Hadi lan kapatıyor. <laughs>
Kapat.